Anda program enteresan bir yere doğru evrildi. Şu anda Montella ile işlerimizi bitirdik. Sanki helalleşiyoruz şu anda.
Bence şu an federasyon seçimlerini de konuşalım bence.
Baskıya yani seçim, evet.
Yani artık şu çok kısa bir süre zarfında milli takım seçimleri konuşalım.
Yani evet. Bundan sonra ne olacağını konuşalım o zaman.
Ne
Evet.
Mehmet Büyükekşi aday olacak mı?
düşünüyor herkes?
Açıkladı mı?
Şimdi Mehmet Büyükekşi aday olmayı düşünüyor. Ben bir konuya girmek istiyorum.
İnanamıyorum ya.
Ben bir konuya, yalnız bu kırmızı kartmış.
Net kırmızı kart.
Yani burada da yani Mert Müldür'ün
Şimdi
Hakkımız yenildi yani.
ayağını kırmış.
tabii bu derken onu söyleyelim. Xavi Simons'un sarı kart gördüğü bir pozisyon var. Mert Müldür'ün ayağına basıyor çok net bir şekilde. Hakem sarıyla geçti. Sercan Hamzaoğlu şu anda karşımızda pozisyonların tekrarları var. Onu görünce kırmızı kartmış dedi. Devam edelim.
Şimdi federasyon seçimlerinde Servet Yardımcı adaylığını açıkladı. Herkes Mehmet Büyükekşi'nin adaylığını açıklayıp açıklamayacağını merak ediyor. Aldığımız kulislere göre şu maçtan sonra %80, %90 aday olacağı yönünde haberler geliyor. Tabii bu son anda ne olur ne biter, bu çok anlık bir karar değişebilir. Ama dün Servet Yardımcı'ya çok kötü manipülasyon yapıldı.
Ne olduğunu da bir anlatırsan sevinirim.
Şimdi ben burada bir Şenes Erzik açıklaması tarzı Servet Yardımcı'ya işte bu işi halledemedi Merih Demiral gibi bir haberler çıktı. Ondan sonra başka bir şey oldu. Yani şimdi siz adayınıza eğer ki yaptınız demiyorum, böyle bir şey arka plandan Servet Yardımcı'yı aşağı çekmek, kendilerinizi yukarı çekmek için bel altı hak etmeyen bir insana bu iftiraları attıysanız bu olmaz. Bunu yapan adam muhakkak yani er ya da geç çıkacaktır ortaya. Çünkü dün kendisi de açıklamak yapmak zorunda kaldı Servet Yardımcı. Olmaz. Burada ikiniz bir seçime girecekseniz adaletli, düzgün bir şekilde girin. Üyeler kimi seçerse sen olursun başkan Fatih abi. Yani bu kadar basit yani. Bu kadar evet. Bu işi uzatmaya gerek yok. Sayın Mehmet Büyükekşi o koltuğa ömür boyu oturmayacaksın. Evet, birkaç yıl daha devam etseydin hakkın vardı. Şimdi seçime girersen de kazanırsan da kimse kalkıp da sana bir şey demeyecek. Ama eğer arka plandan rakibinizi bu şekilde bel altı yapıyorsanız bu doğru değil.